Eminim duymuşsunuzdur. Einstein fiziği sonsuza dek değiştirdi. Peki ya aile sırları? Onlar teorilerinden bile daha tuhaf. Şöyle düşünün, Einstein'ın ikinci eşi Elsa mı? Hem annesinin hem de babasının tarafından kuzeniydi. Evet, bunu bir düşünün bakalım. İlk eşi Mileva ile de Lieserl adında gizli bir kızı vardı. Ona ne oldu? Kimse tam olarak bilmiyor, tarihten silinip gitti adeta. İki oğlu vardı. Hans mühendis oldu ama Eduard şizofreniyle mücadele etti ve Einstein onu resmen terk etti. Ha, bir de o evlilik sözleşmesi var. O kadar soğuktu ki, sanki yapılacaklar listesi gibiydi. Sevgi bekleme. Ben ne zaman istersem sessiz ol. Tüm bunlar olurken, aynı anda 6 kız arkadaşı vardı. Dahi mi? Kesinlikle. Ama iyi bir aile babası mı? Pek de değil. Bir dahaki sefere Einstein'ı düşündüğünüzde şunu unutmayın. Aile hayatı tam bir kaostu.